Merhaba sevgili kovalar. Kalabalık sosyal ortamlarda bulunacağınız oldukça hareketli bir gün geçirebilirsiniz. İş veya özel amaçlı yabancı kültürlerden kişilerle iletişime girmeniz mümkün. İfade ettiklerinizin açık olmasını sağlayın. Önemli destekler alabilirsiniz. Bugün altı Mayıs iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay, güne hevesli ve iyimser enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Aşırı idealist ve hayalperest davranabilir, gerçeklerden uzaklaşabiliriz. Günlük işlerimizde karşılaşabileceğimiz karışıklıklar ve belirsizliklere karşı temkinli olmalıyız. Boğa burcunda ilerleyen Güneş, Oğlak burcundaki Plüton'la üçgen açı yapacak. İş, kariyer ve maddi konularda güven ve istikrar sağlamamız mümkün. Güçlü kişiler ve otorite kavramlarından ihtiyacımız olan yardım ve desteği bulabiliriz. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Özgüvenimiz ve iyimserliğimiz yükselirken daha keyifli ve neşeli olmamız mümkün. Sosyal ve sanatsal faaliyetlere zaman ayırabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz